İngilizlerin kalleşliğini gördünüz mü?
Ruslara satmışlar bizi.
Her şey belgeli, vesikalı.
Yürüyün efendiler, yürüyün. Protestoya gidiyoruz. İngiliz bilsin ki bizi satmak ne demek. İngiliz bilsin ki bizi satanı biz de satarız. Hep beraber yürüyün.
Hakan'ım, hafiyenizi Ömer Efendi'nin bulduğu vesikalar işe yaradı. Payitahttaki Ermeniler İngiliz sefaretini protesto için harekete geçtiler.
Muradımıza ermemiz için protestocuların arasında adamlarımızın olması şart paşa.
Yerleştirdik Hakan'ım. Emirlerinizi bekliyorlar.
O halde emrimiz katidir. Tertibimiz devreye girsin paşa. Çatışma çıksın.
Emredersiniz Hakan'ım.
Hazır vaziyet böyleyken kalabalığa karışıp kaçmanın tam zamanı.
Vesikaları Londra'ya gönderemedik ama Londra'dan buraya adam gönderdiler. Vesikaları inceleyip emin olacaklar.
Artık vaktimiz kalmadı. Kaçmalıyım. Sana vaktimiz kalmadı demiştim.
Bunlar nereden çıktı? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen anlayana kadar bizi burada linç edecekler. Hadi. Vaktim kalmadı. Çıkmalıyım buradan.
Protestocuların arasına yerleştirdiğimiz hafiyelerimiz işlerini yapıyorlar. İngiliz sefareti muhasara altında. Bizden yardım istemek zorundalar.
Tabii ki yardım edeceğiz paşa. Sefaretleri korumak vazifemizdir.
Efendim taşkınlık arttı. Bahçe kapısını kırdılar.
Bütün gizli belgeleri imha edin. O kasa değil.
Efendim binaya girecekler. Ne yapacağız?
Osmanlı zaptiyesinden yardım isteyin. Başka çare kalmadı. İngiliz siyaseti bizi payitahtta bunlara yem etti. Koş çabuk haber ver.
Hakan'ım, İngiliz sefareti bizden yardım istedi.
Nihayet. Derhal yardım edilsin paşa. Mahmut Paşa, siz askerin başında sefarete giriniz. Kalabalık Osmanlı askerine saygı gösterip nümayişi sonlandıracaktır.
Emredersiniz hünkârım.
Av tuzağa düştü mü paşa?
Düşecek Hakan'ım.
O halde av mevsimi açılmıştır. Biz de gidiyoruz paşa.
Osmanlı askeri geliyor!
Açılın bakalım. Açılın. Müsaade ediniz. Müsaade edin evladım, bir açılın, müsaade ediniz. Evet. Milleti sadıka olan Ermeniler. Sizler Osmanlı'ya, inançlarınıza, dininize ve dahi ananelerinize bağlısınız. Yıllardır beraber huzur içinde yaşıyoruz. Yıllarca da beraber huzur içinde yaşamaya devam edeceğiz. Bu gök kubbede, bu memleketin suyu da hepimize kafidir. Bu memleket sizleri seviyor. Yeter ki sizler ihanet içerisinde olmayınız. Şimdi Osmanlı askerinin gölgesinde huzur içinde yaşamak için evlerinize gidiniz. Dağılınız. Pek anlayamadınız. Osmanlı askerinin gölgesinde huzur içerisinde yaşamaya devam etmek için dağılınız. Asker, vazife yerlerinize marş marş. Aç evladım, aç, aç. Geldik işte, açın.